Herkese merhaba arkadaşlar. Bir duyuru videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle konuşacağım bir şey var. Neden video yoktu? Arkadaşlar kısaca anlatacağım ve bu videoyu şimdi atmaya çalışacağım. Birincisi üşendim. İkincisi okullar başladı, okumam lazımdı. Üçüncüsü de arkadaşlar depolanmış videom yoktu. Bu nedir? Tamam. Neyse. Arkadaşlar umarım abonelikten çıkmadınız. Beni takip etmeye devam ediyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Pardon. Arkadaşlar video artık olduğu gibi gelmeye başlayacak ve dinlendiğimiz günler yarın ve öbür gün arkadaşlar ikişer video atmaya çalışacağım. İnşallah. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve like atarsanız arkadaşlar abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Videolar dediğim gibi devam ediyor arkadaşlar. Kanalı bırakmadım, bir şey yapmamın sebebi falan bir şey yok. Sebebi var da işte söyledim size. De üşendim. Deponun video yoktu ve okullar başladı, okumam lazımdı. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğlenmişsinizdir de burada eğlenmeye bir şey yok arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Hoşçakalın. Bay bay.